Biri çıkıp bana demiş olsaydı ki CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu gün gelecek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın muhatap olduğu muamelenin aynısını yaşayacak. Onu asrın yalancısı ilan ederdim. Ancak maalesef oldu. Zaten Türkiye'de olmaz dediğimiz ne varsa hepsi bir bir oluyor. Hayatlarını CHP'yi savunmak üzerine dizayn etmiş olan kim varsa bugün Kemal Kılıçdaroğlu'na saldırıyorlar. Bunu neden yapıyorlar? Kemal Kılıçdaroğlu yalancıktan da olsa başörtüsüyle ilgili bir hamle yaptı. Aslına bakarsanız meselenin başörtüsüyle bir alakası yok. Kılık kıyafet serbestisiyle ilgili kadınlara zorlama olmayacak deniliyor. Bu teklifi sundular diye başta Enver Aysever, Nevşin Mengü, bizim Halk TV'deki Ayşenur teyze nasıl bodozlama daldılar Kemal Bey'e. Ne demek kılık kıyafet serbestisi Bay Kemal? Siz ülkeye şeriat mı getirmek istiyorsunuz? Dedim bunlar bu kadar yaygara koparmışken keşke AK Parti bunun tam tersi bir hamle yapsa. Kamuda kılık kıyafet serbestisi olmasın dese. O zaman ne olur biliyor musunuz? Mini etek giyinenler resmen kudurur. Alimallah o mini eteği de sırf protesto etmek için çıkarıp işe çıplak giderler. Benim bedenim benim kararım diye kıyameti koparırlar. Demek istediğim Kemal Kılıçdaroğlu bu öneriyi verirken aslında size kıyak yapmış oldu canlarım benim. Hal böyleyken niye adamı atarlanıyorsunuz ki? Kılık kıyafet serbestisi olmasa o mini etekleri giyinemezsiniz zaten. Hatırladınız mı eskiden nasıldı? Eteğin boyu dizden 4 parmak aşağıda olacaktı. Pantolon giymek yasaktı. Etek giyme zorunluluğu vardı yani. Şimdilerde bu yok. Kılık kıyafet serbestisi var. Yani meselenin başörtüsü sorunuyla alakası yok. Zaten Kemal Bey başörtüsünün neden takıldığını kavrayabilmiş değil ki. Daha kısa bir dönem öncesine kadar bir bez parçası olarak anlatıyordu. Bugün farkına varmış olsa bile bu ülkede başörtüsü sorununu Cumhurbaşkanı Erdoğan çözeli çok yıllar oldu. Şimdi çıkmış ciddi bir sorun olarak anlatıp milleti niye kekliyorsunuz ki siz? Biz geldiğimizde başörtüsü sorununu ortadan kaldıracağız. Sizin döneminizde başörtüsü sorunu vardı. Biz başörtüsü sorununu ortadan kaldıracağız demiş olduğunuz o başörtülülerin siz bir dönem hayatlarını karartmıştınız. Şu anda onlar devletin çok önemli makamlarında görev yapıyorlar zaten. Hem de başörtülü bir şekilde. Afyon valimiz o insanlardan sadece birisi. Başörtülü askerleri, polisleri görmemeniz için kör olmanız lazım değil mi?
Yani bu ülkenin böyle bir sorunu yok. Kemal Bey'in yapmaya çalıştığı icraatı Sayın Cumhurbaşkanı yıllar önce ortaya koymuştu. Kamuda görev yapanlar ister pantolonla işe gider, ister etekle, ister mini etekle, ister uzun etekle, ister sakallı, ister sakalsız. Yani serbest her şey. Bu ülkenin sorunu başka başka. Gerçek sorun başın içerisinde bulunan beyinle ilgili. O beyninizi değiştirmelisiniz bence. Hainlik, fitnelik, fesatlık, ahlaksızlık, iftira, yalan, bunları yapmamış olsanız zaten ortada hiçbir sorun kalmamış olur. Üstelik bunun için de yasa çıkarma zahmetinde bulunmanıza hiç gerek yok. Yapılması gerekenleri şayet yaparsanız iş kendiliğinden çözülmüş olur. Mesela başörtüsüyle ilgili bir sorun varmış algısını oluşturma ahlaksızlığında bulunmayın. Yahu daha aday olup olmadığı bile belli olmayan Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday yapmışsınız. Bununla kalmayıp seçtirmişsiniz. Ülkenin Cumhurbaşkanı sıfatıyla da oturup eleştiriyorsunuz. Şimdi bu sahtekarlık değil. Hele bir durun ya. Seçime daha bir yıl var. Seçim olsa dahi seçileceği kesin değil. Nihayetinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylık serüveni HDP'nin lütfuna bağlı. Hiçbir şey belli değilken bu neyin algısı? Ha derseniz ki bu algı değil. Şayet amacınız algı değil de Kemal Kılıçdaroğlu'na bizim de sahip çıkmamızı sağlamaksa vallahi hiç kusura bakmayın. Biz birileri gibi samandan beslenmiyoruz. Kemal Bey mevcut Cumhurbaşkanı'nın kalibresinde bir şahıs değil. Bunu görecek kadar sağlıklı bir beyne sahibiz çok şükür. Bu kalibrede birisi olsa dahi kendisine destek vermememiz için 40 neden sayarım. Bir kere verdiği sözleri tutan birisi değil. Geçtiğimiz seçimler öncesi biz işçi kıyımı yapmayacağız diyerek namus sözü vermesine rağmen bugün en büyük işçi kıyımı CHP'li belediyelerde yaşanıyor. Çok yalancı birisi. Adana'da şehir hastanesi yaptık dedi. Gidip baktılar, bildiğiniz semt pazarı yapmışlar. İnkarcı birisi. Dün eleştirmiş olduğu her şeyi bugün savunup geçmişini inkar ediyor. Bir de mafyavari takılıyor. Hakimler ve savcılar başta olmak üzere herkesi tehdit ediyor. İlaveten çok riyakar birisi. Şehitlerin evlerine giderek şehit yakınlarına taziyelerde bulunuyor. O evlerden çıktıktan sonra da FETÖ ve PKK sempatizanlarıyla iş tutuyor. Sadece bunlar değil. Ya ülkeyi tanımıyor, ülkeyi. Çorum'u ülke zannediyor. Mersin'i Güneydoğu'da zannediyor. Urfa'yı fındığın başkenti ilan etti ya. Konya ile Kenya'yı karıştıran bir adam. Elektrik faturalarını bile ödemiyor. Sayın Erdoğan'a ödemeye mahkum olduğu tazminatları bile CHP'li milletvekillerine ödetiyor. Adamlar açlığa, sefalete mahkum oldular ya. Daha sayayım mı? Yok anacığım, yok. Kemal Kılıçdaroğlu bizim nazarımızda yok hükmünde gibi bir şey. Adam SSK'nın müdürüyken SSK'yı batırdı ya. Biz böyle birisine kalkıp da koca ülkeyi teslim etmeyecek kadar ülkemizi seviyoruz. Hiç kusura bakmayın. Bizim oyumuzla sizin oyunuz bir değil. Tercih hakkımızı her zaman doğru olandan yana kullanıyoruz. Tam 20 yıldır bu böyle devam ediyor. Bundan sonraki tercihimizi yine aynı kişi için kullanacağımızı bilin. Kemal Kılıçdaroğlu'na ona göre davranın. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.